Hem Türkiye'nin ekonomik anlamdaki türbülanslar, pandemiden sonraki çıkışla beraber, işte Türkiye'deki ücretlerin bir anda aşağı yukarı gitmesi, her yıl yapılan asgari ücret yerine işte 6 ayda bir asgari ücret yenilenmesi yapılma durumunun kalınması, Türkiye'nin bütününde, bütün belediyelerde, kamu kurumlarında ve özel sektörde de, ben aynı zamanda özel sektörde de kendi işletmelerimizde çalışanlarımız var. Ciddi sıkıntılar oldu. Sizler yaptığınız işletmelerde. Çünkü bir zam yapıyorsun, bir hiyerarşi kuruyorsun orada. Bakıyorsun ki en alttaki adamın asgari ücreti yukarı çıkınca bir üstte kademeli verdiğin yer aşağıda kalıyor. Bu sefer ona vermek zorunda kalıyorsun. Şimdi böyle bir sancılı dönem geçirdik. 2022'nin Mart'ında biz sendikayla her sene oturulur, bir anlaşma yapılır. 2022'nin Mart'ında bizim sözleşme zamanımızdı. Geldik. Hatta ben o zaman enflasyon en fazla %15-20 olur gibi tahmin ederken enflasyon ciddi anlamda artınca onlar da başkanım benim sözümün altında beni bırakarak başkanım bize hep dedin enflasyonun altına vermem bakalım şimdi ne edeceksin diye. Hatta benim de bazı arkadaşlar dedi ki ya başkanım bu kadar da veremeyiz ki %55. Ama ben %55'i verdim. Yani sözümü tuttum. Enflasyondan rakamı verdik 2022'nin Mart'ında. Haliyle geldik 2023'ün Mart'ına, bu sözleşme konuşmaları başladı. Görüşmeler başladı. Ve biz yine tabii arkadaşlar sendika tarafı da şunu çok iyi biliyordu ki enflasyon neyse onun üzerinde. Enflasyon yine %54-55 civarındaydı 2023'ün Mart'ı TÜİK'ten aldığımız veriler. Fakat biz genel anlamda da sıkıntılar olduğunu gördüğümüz için ekonomik anlamda bunu biz %68'e çıkarttık. Yani biz 2023'ün Mart'ında sendikayla %68 üzerinden Mayıs'ta pardon Mayıs'ta çünkü 1-2 ay beklediler. Mayıs'ta bak burası çok önemli, imza altına alındı her şey. Karşılıklı. Ve biz ona göre süreci başlatmış olduk. Fakat daha sonra bu kamu işçilerine ait personel sözleşmesi gündeme Türkiye'de gelince işçilere efendim
Cumhurbaşkanlığı açıkladığı Cumhurbaşkanlığının açıkladığı mutabakattan az veriyorsunuz siz %68 göre, doğru mu?
yok, %68 az değil, %68, %55.
Mayıs Mayıs.
Ya ben şimdi neye göre yapıyorum onu? Biz kendi özlüğümüz olan, özgün muhasebemiz olan, biz merkez hükümetten gelmiyor.
Ha, kendi bütçeniz yapıyor. Ha, anladım.
Belediyeler öyledir. Ben kamu, yani Çaykur değilim ben. Çaykur, devlet açıklama yapar, ona göre neyse onu alır. Benim memurlarım öyledir, ben öyleyimdir. Devlet ne açıklıyorsa zam oranı ona göre alıyoruz. Ama işçiler, özellikle iştirak şirketimin işçileri, yani bizim şirketimize aldığımız işçiler herhangi bir iş adamının şirketindeki işçiler gibi düşünün.
Şunu anlamaya çalışıyorum. Cumhurbaşkanı'nın açıklaması senin belediyendeki işçileri kapsamıyor.
Kapsamıyor.
Ha, o önemli.
Kapsamıyor.
Onu öğrenmek istiyorum.
Şimdi tabii <coughs> şimdi Cumhurbaşkanlığı ne diyor?
Evet.
Kamu işçisi personel sözleşmesi.
Evet.
Bir bitirince oturacak meseleler. Bu açıklanınca sendika, biz belediyeleri de bunun içerisine sokabiliriz gibi bir sendikal anlamda üst düzeyde bir homurdanma oldu. Bizler anlaşma yapamayınca az önce dediğim gibi Yüksek Hakem Kurulu'na gider raporlarımız. Yani o şeyde nedir grev yerine yüksek hakemi tercih ederler. Yüksek hakeme gider. Yüksek hakem de kendi durum değerlendirmesini yaparak bir rakam verir. Arkadaşlarımızın, sendikaların bakışında Yüksek Hakem Kurulu bizi de herhalde bu kamu işçisi protokolüne sokar, belediyeleri de bu hükmün altına sokar düşüncesiyle beklemeye aldılar kendilerini. Dediler ki biz daha çok vermeniz lazım. Bu sizin verdiğiniz %68'den daha fazla olması lazım. %68'de şöyle anlatayım size. 2022'nin Mart'ında asgari ücret 4250 liraydı. Daha sonra Temmuz'da 5500 oldu. 2023'ün Ocağında da 8500 lira oldu. Biz 4250 lirayı 2022 Mart'ında baz almadık zammı yaparken. Yani %68 yaparken. 5500 lirayı baz aldık. Aslında oradan da %20 civarında %68'in üzerine geldi. Ve sonuçta baktığımız zaman 2022'nin Mart'ında 6500-7000 lira alan en alt düzeydeki bizim işçimiz %68 ile beraber 13.000 lira almaya başladı. Tam bu esnada arkadaşlar işte ya biz bu azdır şudur budur derken Türkiye'de yeniden nedir asgari ücret gündeme geldi. Basında, kamuoyunda. Tam biz bunları konuşurken. Tabii arkadaşlar yine bizimle görüşme istediler. Hatta genel merkezlerinden geldi yetkililer. Ve ben onlara şunu söyledim. Size de rahatlıkla söyleyebilirim. Bunlar çünkü söylediğim laflar. Arkadaşlar biz normalde sizinle bir sözleşme yapmışız. Bu sözleşme normalde 2024'üne kadar geçerli olan bir sözleşme olması lazım. Ne yüksek hakeme ne hiçbir yere gidebilme hakları yoktu. Fakat o bir şekilde kabul edilmeyerek kendilerince imza altında alındığı halde suistimal edilerek, bu daha sonra belki daha detaylı açıklanır.
Genel merkez onaylamadı mı kabul olmuyor ki?
Ama yok, biz önemli olan karşılıklı imzalar. Karşılıklı imzalar.
Buradaki sendikayla imza attığında başka.
Evet. Ama ben imza atıyorum. Ben oradaki imzadan gelecek bir daha imza atmayacağız.
Evet.
Yani bizim imzamız olduğu zaman karşılıklı o iş bitmiştir. Her neyse, teamül böyle geçmişten beri. Ben buna rağmen dedik ki o yetkili arkadaşlara da bizim buradaki yetkililerine dedik ki arkadaşlar 4 kişi, belki basından fotoğraflarda gördünüz, onlar o zaman geldi belediyede fotoğraf da çekti.
Ben Rize Belediyesi, Rize işçisi, benim arkadaşlarım, benim işçilerim. Ben Türkiye'de hangi uygulama yapılıyorsa ben de ona tabi olmak kendimi zorunlu hissederim zaten. Ben niye daha az vereceğim? Daha çok veririm işçiye. Ama şu ortamı bir görelim, ortam bir durulsun. Diğer belediyeler ne yapıyor? Hamleler ne oluyor? Asgari ücret ne olacak? Oranı neyse ben onu da bunun üzerine verme sözü veriyorum. Ve bu halen bu sözdeyim ben.
Pardon, o belediyenin verdiğinin üzerine vereceğim diyor.
68'in üzerine. Hayır hayır, o belediyelerin üzerine değil. Bizim %68'in üzerine asgari ücretten açıklanan rakam neyse onu da dedim ben. Asgari ücretten açıklanan rakamı da benim verdiğim rakam. O belediyeler benim kadar zam vermemiş zaten. Yine aşağıda kalırlar. Ha, bunu da koydum bir tarafa. Sizin dediğinize geleyim. Türkiye'de belediyeler, bütün belediyeler kamu personel sözleşmesine göre hareket etti. Ben de öyle hareket edeceğim. Ben başka türlü niye hareket edeceğim? Yani her zaman için.
Şimdi öyle hareket edeceksiniz.
Ben işçinin yanındayım. Sendika başka düşünebilir. Ben sendikayla bir işim yok. Ben buranın şu anda sorumlu amiri bensem parayı da ben veririm, fazlasını da ben veririm. Ben bunu onlara da diyorum.
Başkanım,
Ben Trabzon'u, Giresun'u, Ordu'yu, Samsun'u her tarafı aradım. Ya ne oluyor? Yani biz mi az kaldık, bu şey bizde var çalkantı. Diğer yerlerde yok. Trabzon 10.500 lira veriyor. 11.000 lira veriyor Giresun en üstte. Şimdi Temmuz'da sözleşme yapacaklar. Bizden sonra. Biz erken yakalandık yani Mart'ta olduğu için böyle bir süreç oldu. Ve süreçte şimdi gelinen noktada arkadaşlar tabii ki herkes ister ki daha fazla olsun, daha fazla olsun. Ben buna da saygı gösteriyorum. Arkadaşlar yüksek hakeme gitme istediler. Yüksek hakeme gidecek. Yüksek hakem oradan bir netice verecek. Bu netice eğer hangi rakamsa zaten ona uymakta mükellefim. Ama bu netice benim taahhüt ettiklerimin altında kalırsa ben yine yukarıya çıkaracağım onların sözünü verdim.
Altında olursa verecek sözünü
Tabii tabii.
yüksek hakemle baskılar olduğu söyleniyor başkanım.
Tabii. Size değil, ben onlara verdim sözü.